Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesine geldik. Hadi gelin arkadaşlar, buradan başlayalım. Arkadaşlar bunun adı Pelikanmış.
Bakalım. Ne kadar büyükler.
Arkadaşlar gagası ne kadar büyük.
Evet, çok büyükmüş gagası. Bakalım ileride neler var. Salıncaklar yapmışlar. Bakın kuş da buradaymış. Aa, nerede? Hadi gel göster bize kuş. Bakın arkadaşlar, burada maymun varmış. Çok büyük bir maymun ve yemek yiyor. Bakın.
Arkadaşlar bakın çok tatlı bir maymun.
Bakın maymun ayağa kalktı, etrafına bakıyor. Buradaki çocukları görünce heyecanlandı maymun. Bakın onları yakalamaya çalışıyor, etrafına bakıyor.
Bakın tavşanlara, çok güzel.
Aa, burada tavşanlar varmış. Uyumuş bu tavşanlar.
Diğer arkasında da bir tane var, o bilmiyorum.
Arkasında da var iki tane. Birazı da evlerine böyle girmiş.
Aa bak şurada da var. Şurada da var.
Evet, orada da.
Şurada da var. Hadi gelin bakalım.
Şimdi bakalım ileride neler varmış.
Arkadaşlar bakın bir sürü suyun içinde ördek var.
Evet, bakın bir sürü ördek var suyun içinde. Nasıl yüzüyorlar.
Aa şurada da var bir tane ördek.
Çok yakında.
Ördekçik.
3.
Merhaba ördekler. Arkadaşlar bakın kuş evine giriyoruz şimdi. Çok heyecanlıyım. Acaba içeride neler var arkadaşlar?
Hadi bakalım. Bakın biz içeriye girdik. Şimdi buradaki papağana bakalım. Sultan papağanıymış bu. Bakalım burada ne varmış. Burada da papağan varmış ama buradaki papağan evine girmiş. Bakın burada kocaman bir ayı. Dişlerine bakın. Burada da aslan varmış. Koskocaman büyük bir aslan. Nasıl bakmış görüyor musunuz?
Dişlerine bakın.
Hadi çocuklar gelin diğer taraflara da bakalım.
Bakın burada bir yılan gördük. Fatma Sultan, yılana bak.
Anne çok korkunçmuş.
Evet.
Abla yılan göstereyim.
Bakalım burada ne varmış? Aa, biz buradaki yılanı görmedik. Karşıdaymış diğer yılan da. Bakın.
Evet, bakın arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar bakın.
Aa, kocaman sarı bir yılan, bakar mısınız şuna? Fatma Sultan. Nasıl oynuyor? Bakın diline nasıl çıkartıyor. Kocaman bir yılan. Korktun mu? Korkunç ama.
Bak gördüm ben işte. Sana onu gösterecek.
Bakın şimdi diğer yılana, o da karşıda uyumuş, hareket etmiyor. Ama bu da çok büyük bir yılan.
Anne bu hayvan uyumuş.
Uyumuş değil mi?
Aa bakın arkadaşlar deve.
Bakalım. Bakın deveye oturmuş, etrafına bakıyor.
Eşek. Eşek ses çıkıyor. Ay doğru.
Üç. Ah. <laughs> Ses çıkartıyorlar değil mi? Bakın. Şu an ona çok yakınız. Üstümüze doğru geliyor.
Hadi bu tarafa.
Hadi bu tarafa doğru gidelim bakalım.
Aa burada deve kuşu varmış.
Bakalım. Bakar mısınız deve kuşlarına? Ne kadar uzunlar. <laughs> Ağzını açıyor.
Besliyor.
Esniyor değil mi? Alparslan güzel mi?
Aa kapısı herhalde buraya nasıl geçeceğiz?
Yok, bu kapısı açılmaz. Bunlar yaklaşmayın diye yapılmış anneciğim. Çünkü tehlikeli olabilirler.
O zaman uzaktan izleyelim.
Evet.
Arkadaşlar şunun resmine bakın. Zebra.
Bir tanesi evine geçiyor galiba. Diğeri de yemeğini yiyor. Bakın arkadaşlar, burada kocaman bir ayı. Bakın nasıl gidiyor. Nasıl yürüyor bakın. Ayağa kalkacak şimdi. Vav, ayağa kalktı. Merhaba ayıcık.
Ayı mı anne?
Evet bak. Fatma Sultan ne kadar büyük. Bak nasıl kalkıyor.
Ayı çok tatlı. Arkadaşlar bakın bir sürü ayı. Arkadaşlar bakın kafesin içinde. İki tane.
Aa, burada da iki tane varmış.
Koşuyor.
Evet, nasıl koşuyorlar. Bakın ayıların evlerine mağara gibi yapmışlar.
Evet, mağara sanki.
Bakın buradaki ayıcık da yemek yiyormuş. Bakın arkadaşlar, içeride kocaman bir kaplan var.
Evet arkadaşlar.
Nasıl yürüyor?
Güzeller. Hepsi de çeşit çeşit güzel. Aha geldi.
Yanımıza geliyor, geri gidiyor.
Ya. İçeriye geçebilir miyim anne?
Ya çok tehlikeli anneciğim, içeriye geçemezsin. Bakın burada da kocaman bir aslan yürüyor. Bakın yanımıza kadar geliyor, geri gidiyor.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.